Selam herkese, nasılsınız arkadaşlar? Keyfiniz nasıl? Bugün sizlere Jbc Yayıncılık'tan Ertan abimizin çıkardığı Justice League, Batman Justice League mangasını tanıtacağım arkadaşlar. Önce kitabın fiziki özelliklerinden bahsedelim. 350 gram mat kuşe kapak mat selefonla basılmış. Ve Batman Justice League yazısı ve şuradaki karakter lak yapılarak basılmış. Üçüncü hamur yani enzo kağıda basılmış. Yani genel mangalar gibi bir çizgi roman manga olmuş. Tabi genel manga yapısına uygun şekilde basılmış. Yani bizim klasik şekilde açtığınız zaman şöyle bir ibareyle uyarılıyorsunuz. Durun, yanlış taraftan okuyorsunuz diye ve okuma bu mangayı çok bilmeyen insanlar için, bizim için <laughs> daha doğrusu kareleme şekli nasıl okunabilir onu anlatmış. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan aşağıya gidiyor, böyle gidiyor, sonra böyle okuyabilirsiniz diyor mangaları hem ok işaretleriyle hem de harflerle anlatmış. Dediğim gibi enzo kağıda basılmış bu Justice League'in manga hikayesi. Çizimleri şöyle içinden size birazcık göstereyim. Sanırım 70 gram enzo kağıda basılmış. Gotham'da geçen bir hikaye. Japonya'dan gelen bir arkadaşımız, Japonya'dan Gotham'a gelen bir arkadaşımız Justice League ekibi üyeleriyle tanışır. O arkadaşımız da bu. Ona anlatan bir hikayesi var arkadaşlar. Alıp okumanızı tavsiye ederim. Günümüz çizgi roman fiyatlarına göre de fiyatı uygun. Diyelim, kanala abone olur, videoları izler, beğenir, paylaşırsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar.